Ben TÜGVA'ya baktığımda, yani sanki karşımda duran bir cisimmiş gibi ona baktığımda ilk gördüğüm şey tamamıyla sosyal olduğu. TÜGVA öncelikle insanların etkileşimi üzerine oluşmuş bir yapı bana göre.
Ortaokuldan başlayarak lise ve özellikle üniversite hayatındaki gençlerin üzerine ders çalışma ve üretkenlik konusunda eğilmesiyle TÜGVA bizim gibi genç insanların yanında yer alıyor.
Üniversite hayatımızı bitirdikten sonra yaptığımız çalışmalarla da sürekli hissediyoruz TÜGVA'nın desteğini. Üniversite bitti, işimiz bitti değil de üniversite bitti, şimdi daha yeni başlıyoruz gibi bir durum söz konusu TÜGVA'da.
Benim gözümde TÜGVA'nın en öne çıkan özelliği biz gençleri düşünmeye sevk eden bir yönünün olması. Düşünmek, düşünmek, düşünmek ve sonrasında yapmak, kalıplaşmamak için içinin dolu olması gerekiyor ve biz burada bunun hakkını yerine getiriyoruz.
Her yaşta insanın spor yapması ve sağlığına dikkat etmesi gerekiyor. Bu ayrı bir konu ama TÜGVA gençlerin bir araya gelerek oluşturduğu bir oluşum olduğu için sportif faaliyetlerin ön plana çıktığı bir yer. Spor açısından çok canlı.